Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Kanalımıza, evimize canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olsanız bizler de çok çok iyiyiz. Şöyle bir yapayım ben hemen. Görüyorsunuz bulaşıklar var. Hemen ben bunları bir makineye atacağım. İlk önce makine dolu, makineyi bir boşaltayım. Ondan sonra şu bulaşıkları böyle toplayıp hepsini makineye atacağım. Elde yıkayacaklarımı yıkayacağım. Öyle baya bir ara verdim biliyorum. Şöyle bir iki hafta daha fazla diyebilirim ara verdim. Onu da söyleyeceğim zaten neden ara verdiğimi. Ee, biraz böyle sağlık sorunlarım vardı. Ondan dolayı şey işte hastaneye gittik şöyle. Yani biraz ben de yapamıyordum. Baya bir sağlık sorunum vardı. Ya anlatmayayım şimdi. Özel yani. Onun için hiç söylemeyeyim. Kusura bakmayın. Belki anlamışsınızdır. Onun